Gelin şimdi sizlere kampta, piknikte, bahçenizde lezzet dolu anlar yaşamak için tasarlanmış Mangalin'i anlatalım. Mangalin, keyfine düşkün bir mangal severin damak zevkine hitap etmek üzere özenle tasarlanmıştır. Mangalin sadece bir mangal değil, aynı zamanda yaşam tarzınızın bir yansımasıdır. Mangalin'i yanından ayırmak istemeyenler için düşünülmüş plastik taşıma kutusu sayesinde arabanızın bagajında ya da stepnesinde taşıyabilir, yorulmadan istediğiniz yere götürebilirsiniz. Mangal deneyimi çok yönlüdür. Köfte, pirzola, bonfile, balık, kavurma veya közde çay keyfi. Her lezzet farklı ekipmanlar gerektirir. Mangalınız öyle bir ızgaraya sahip olmalıdır ki köfteleriniz pişerken yanmasın, tavuk etiniz nar gibi kızarsın ama lezzetini kaybetmesin. Mangalin tüm ekipmanlarıyla her aşamada size eşlik eder. Özel ızgarasıyla mükemmel köfteler pişirebilir, kolay çevirme teliyle balıklarınızı tam kıvamında sofranıza yetiştirebilir, akşam yemeğiniz için sac tavanızda kavurmanızı hazırlayabilir ve sonrasında közde çay keyfine fonksiyonel kanca ve özel demliğinizle ulaşabilirsiniz. Ateş çanağında yanan kömürün yüksek ısısıyla etleriniz arasındaki mesafeyi mükemmel bir şekilde koruyan Mangalin, uzaklık yakınlık ayarı sayesinde etlerinizin istediğiniz gibi pişmesine yardımcı olur, etlerinizi yakmaz ve karartmaz. Esnek, kullanışlı ve kişiselleştirilebilir yapısıyla Mangalin mükemmel mangal deneyimi için ideal bir seçenektir. Mangalin.